Çocuk mızmızlanma işte, yıkanıyorsun, daha ne istiyorsun?
Koltuk altlarıma elma koyuyorum yatmadan önce. Adam elma kokuyor diye beni yiyecek neredeyse. Elmayı çok sever. <laughs>
Ah, nerede o günler? Benimki ağzına koymaz.
Ne yerse onu koy koltuğunun altına Suzan abla, başka meyve mi yok?
Ah Ayşe'cim, adam meyve sevmez. Varsa yoksa baklava börek, o da koltuk altına sokulmaz ya.
Karısına karısına verin bu akılları. Herif hiç uğramaz oldu kadının yanına.
Aman bırak Allah aşkına. O karı eve manavı taşısa kâr etmez. Bir de lanet, bir de osuruğu cinli.
Ne yapsın canım, başka türlü alınır mı o mendeburla? Herifin aklı fikri karıda kızda.
Kadın da kocasını eve bağlamayı bilmiyorsa?
Şimdi de fabrikadaki Ayten'e sarmış. Bizim sokaktaki fabrikalı kızlar anlatıyordu. Herif taksiyle peşindeymiş kızın.
Kim kız bu Ayten?
Aman Sultan'ı bilmez misin? Soyunurken gördük ya demin. Bizim üst sokakta terzi.
Sıdıka'nın kardeşi canım. Ayten de onun üvey annesinin çocuğu.
Aman hatırlasana.
Amma da karıştırdınız yahu, hiçbir şey anlamadım ki.
Ben Sultan. Ayten de içeride yıkanıyor. Merak eden varsa gitsin görsün.
Ay nasıl görmedik, kız kadın şuradaymış.
Gördüm ama tanımıyorum ki.
Aşağı aşağı. Ah, ah, yana. Ha, ha, ha. Ellerin dert görmesin yavrum. Kız sık.
Aa, neyini sıkayım be Sıdık abla? Biraz daha sıksam elimde kalacaksın.
Sık. Kız kahpe, şoför Hasan'la fabrika yollarında konuşuyorsun da niye bize söylemiyorsun ha? Bizden başka bütün mahalle biliyor.
Aa, söylemedim mi? Ahmet abime bile anlattım her şeyi.
Ne diye karışıyorsun Ahmet'i bu işe?
Söylemediğini bırakmadı ki Ahmet abime, ne sümüklülüğü kaldı ne ipsizliği.
Aa, iki erkeği birbirine düşürecek be!
Ahmet abim aldırmadı bile.
Neler söyledi Hasan?
Seviyorum seni dedi. Duramayacağım sensiz dedi.
Bağırmadın mı?
Ağzımı tıkadı.
Sokakta mı?
Kim bilir daha neler oldu da haberimiz yok.
Haşlak suyu sırtıma döktün, hiç insaf yok vallahi sende.
Kız anlatsana be.
Aa, Ayten, güzel Ayten dedi. Ölüyorum senin için dedi.
Evlisin sen, beni ne yapacaksın demedin mi?
Kız ağzını aman lafı söylesene, ne dedi?
Anlatınca vuruyorsun ama Sultan abla.
Aa, cin işkencesi senin de be, dur da anlatsın.
Adam gibi davransaydı dilimin ucuna geldi, peki diyecektim az daha. Ama istemem dedim yüzüne karşı. Sürüye sürüye götüreceğim dedi.
Sen ayağınla gideceksin tıpış tıpış.
Hmm, karısını boşasa, belediye nikahı kıysa...
Ay, ay bir tarafıma gidecek.
Aa, Sultan abla ne oluyor?
Senin tutsana Sultan ablanın halini görmüyor musun?
Ay, ay fena oluyorum.
Aa, Sultan abla neyin var?
Şoför Hasan'la ben evlenecektim.
Aa!
Yandım!